Arkadaşlar merhaba. Yeni YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün Fethiye Ölüdeniz'deyiz ve birlikteyiz. <laughs> Apartımızın adını da söyler misin Begüm'cüğüm?
Izzy's Cabins'teyiz.
Evet. Begüm'ün amcasının apart oteli.
Çok güzel bir yer.
Öyle. O zaman tatil başlasın. Hoşçakalın. Burası havuzumuz. Ondan sonra burada Begüm'ün amcası, halası, aile büyükleri yaşıyor.
Aile büyükleri yaşıyor.
Şurada yengesi yaşıyor. Böyle tatlış bir havuzu var.
Bir açayım.
Şimdi Begüm'ün yengesine geçeceğiz. Kahve içeceğiz.
Kahve içip kendimize geleceğiz.
Bugün ilk günümüz.
Buyurun.
Vegas gel.
Sadece öğreneyim.
Gel.
Ben sade.
Gel.
Sade.
Vegas gel. Hiç gelmiyorsun ya.
Oğluşum. Oğluşum. Bir git, bir git.
Kuyruğuna bak.
Bir git, bir git. Aa, bu kadar. 2, 3. Atlayacağım. Gel. Zeynep <laughs> 30 liralık güneş kremi almış. <laughs> Güneş kremine para vermemek için. Bana da diyor ki kanka diyor ya inşallah diyor korur bu 50 faktör yazıyor ama diyor.
Markasını da söyler misin?
Sonra paket neydi?
Bebak.
<laughs> Paketini açtık. Paketin üzerinde çok yüksek koruma yazıyor. <laughs> Bunu artık yazıyla koyarsın.
Bakacağız. Eğer beğenirsem ucuz ve iyi bir güneş kremi öğrenmiş olacağız.
Çok yüksek koruma.
<laughs> Değil mi Ayşenur?
Evet.
Hoş geldiniz.
Aklımda TikTok şarkısı dönüyor, neden?
Trendyol linkini bırakacak mısınız ürünlerin?
Evet, bırakacağız. Linke tıklayın, biz de para kazanalım.
Teşekkürler. <laughs> Şimdi okey oynuyoruz. Begüm babaannesi, Ayşenur, ben.
Açmıyorum, sürpriz olsun.
Galiba yaşlandık. Yanımızda havuz var. Fakat çekebiliyorum.
Havuza girmek yerine.
Fakat okey <laughs> oynuyoruz.
Babaanne bu hakkında ne?
Bugün denize gitmeyelim dedik. Birazcık sıcak. Bir de yeni geldik. Vaktimiz azdı. Öğlen 2 gibi falan anca havuza girebildik. O yüzden yarın denize gideceğiz erkenden. Bol bol yüzeceğiz. Bakalım ne çıktı bahtımıza.
Biz de görelim Zeynep.
Bakıyoruz. Yani şunlar, belki şunlardan bir şey çıkar. Biz şimdi odaya geldik. Ben bir duş aldım. Kızlar duş alacak. En geç ben hazırlandığım için ilk ben aldım. Küçük bir makyaj yapacağız. Hatta size birazcık odayı da göstereyim. Odamız da böyle. Şurada ben yatıyorum. Burada Ayşenur yatıyor. Küçük bir mutfak var ama çok yemek vesaire yapılamaz. İşte dolaba bir şeyler koyulabilir. Kahve yapılabilir. Küçük bir balkonumuz var. Şurada asacak var. Burada da Begüş'ün malikanesi var. <laughs> Malikaneni seviyorsun. Seviyorsun bu ışıltılı hayatı. Şimdi hazırlandık. Ben Şöyle bir şeyler giydim. Begüm'ün amcası bizi Hisar önüne bırakacak. Biz Hisar önüne mi gidiyorduk Begüm? Yes, evet Hisarönü. Begüm'e bir sürü şey giydirdik ve sadece bunu beğeniyorum. Şerefe.
Yine sürekli kahve içip duruyoruz ya.
Şimdi Hisarönü'nü birazcık geziyoruz, bir şeyler yedik. İnsanlar garip garip bakıyor ben bir şey çektiğim için.
Çünkü tek maske takan biziz.
Bu arada ama bayramdan sonra bayağı boşalmış burası. Şu anda çok güzel. Bayağı boş. O yüzden rahat rahat aynen yürüyoruz.
Evet, rahat rahat yürüyebiliyoruz.
Ayşe ne yaptırıyorsun saçına?
Şundan.
Ay çok güzel.
Boncuk örgü.
Ben de yaptıracağım.
Nereye yapalım? Nereye yapalım?
Koca yürekli Begüm. Bu saatte örümcekle mücadelen için sana çok teşekkür ediyoruz.
Gece kaç saat? Rica ederim.
Saat 3 galiba.
Kız üzerine gelmesin.
Ya bir şey diyeceğim, kaçsın bence, gider çıkar bir yerden.
Gel.
Öldürdün mü?
Aslında hiç istemiyordum ama ne yapayım?
Olsun. Şu an atacak yer yok.
Tam örümcek ama yani.
Hoşçakalın. Yarın görüşürüz.
Hadi bir ekmek verin bakayım, tavamı bir sıyırayım.
Hangisinde?
Hangisi olursunuz? O durmuyor değil mi? Bundan... Kafana.
Arkadaşlar birazcık Fethiye hakkında bir şeyler söylemek isterdim size ama dün çok fazla bir şey yapmadık. Yani yapmadık dediğim akşam Hisarönü'nde işte birkaç kafeye gittik, bar tarzı yerlere gittik. Sonrasında eve geldik. Öğlen de zaten havuza girdik sadece. Şimdi birazcık denize bakarız birlikte. Güzeldir herhalde. İlk defa Fethiye'ye geliyorum. Arkadaşlar Lofty diye bir yere geldik Ölüdeniz'de. Begüm gelir gelmez denize girecekmiş.
Sıcak çünkü sıcak sıcak.
<laughs> Çok sıcak, tam güneşin altında. Saat kaç şu an mesela?
12 mi 12?
12. Nice. Bir şey soracağım. Tam 12'de denize mi gireceksin gerçekten?
Ya ıslanıp çıkacağım.
Tamam. Yukarıda <laughs> o zaman olur.
Tamam diyor. Annemden izin çıktı.
<laughs> Yukarıda paraşütler var, onu göstereyim size. Birazcık manzara göstereyim. Paraşütler gözüküyor mu? Ay evet. Böyle bir yer. Kocaman bir alan zaten. Bu da Ayşenur Şimşek. Ayşenur nasıl hissediyorsun?
Çok sıcak.
Ben de. Ya bu sıcakta sen gireceksin mi? Nasıl hemen koalisyon kuruyorum?
Gireceğim ama gözümü de açamıyorum.
Sen girme.
İstakoz olurum ben.
Ayşe şimdi sana şöyle yapacağım, düşüyormuş gibi yap, tamam mı? Şu tarafa.
Şöyle yap.
Ama hemen düşmen lazım bir daha. 2, 3. <laughs>
Evet, şimdi Zeynep denizde. Hazır mısın? Mükemmel bir manzara gösteriyorum size yani. Güzel mi?
Çok güzel. Daha ılık, dakikadan ılık.
<laughs> Bilgi bile veriyor ya. Mükemmel.
Arkadaşlar denizden çıktık. Arkadaşımızın yanına gidiyoruz. O da burada kalıyormuş bugün. Birazcık size hatta buraları göstereyim. Burada da mekanlar var. Sahil boyu mekanlar var. Biz şu tarafa doğru gidiyoruz. Selam kızlar.
Önce powerbank dedi diye getirmedim ben daha. Yok, getirmemiş.
Ben de var sanıyordum. Var sanıyordum. Şarjım birdi.
Ha.
Baktım yoktu. Powerbank'imi unutmuşum da otelde birazcık ve şarjım hala az.
Nasıl şarj et?
Bu arada ışık çok güzel burada.
Vardı belki. Gözlerim
Yemek yemeye geldik. Arkadaşlar saat 8. Yemek yedik. Şimdi gün batımını izleyeceğiz. Bir de şey yapacağız. Belki denize gireceğiz. Yani Ayşenur kesin girecek denize de. Biz de gireriz herhalde. Bilmiyorum. 2 saattir <clears throat> benden Begüm'e, Begüm'den bana şey getiriyor.
Sonuncu.
Neydi bu? Ya bu kırılmış ama.
Biskolata. Hepsi sonuncular kırıkta.
Ha. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar bugünün sonuna geldik. Yarın sürpriz bir şeyler yapacağız. Akşam çok bir şey yapmadık, o yüzden çekmedim. Bu arada videoyu buraya kadar beğenmediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz lütfen bunları yapmayı unutmayın. Yarın sürpriz bir şeylerde görüşürüz. Hoşçakalın. Fethiye merkeze geldik. Şimdi sürprize hazırsanız gidiyoruz. Tekne turuna geldik. Yassıcılar koyuna geldik. Bakar mısınız şuraya? Bura bir sene sonra çok kalabalık olurmuş. Şu kısmı birisi satın almış. Burada birazcık yüzeceğiz. Değil mi Ayşenur?
Evet.
En son sizi nerede bıraktık bilmiyorum.
Biz şimdi yemek yiyeceğiz.
Biz neredeyiz şimdi?
Big Boss Pizza Pub.
Oradayız.
Oradayız.
Pizzası çok güzelmiş. Fethiye'nin en güzel pizzalarındanmış. Hatta Türkiye'nin de, değil mi?
Bence ilk üçe girer kesinlikle.
Değil mi? İlk üçe girermiş. Buraya gelirseniz eğer yiyin bu şekilde. O zaman yemek yerken görüşürüz.
Ama pizzamız nasıl güzeldi?
Çok güzeldi gerçekten.
Ayşenur neredesin? Pizzamız nasıl güzeldi?
Çok harika.
Çok güzeldi. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi birazcık alemlere akacağız arkadaşlar. Saat kaç? Ayşenur saat bilgisi alamıyorum.
Hemen bakalım.
Bebeğim. Dur bakayım.
22.32.
Gece yeni başlıyor.
Böyle de dürüstüz ya. 3 tane dansçı Fethiye'ye gelmiş. Dans etmeden döner miyiz?
Evet, dönemeyiz.
Dönmeyiz.
Dans bir alışkanlık bizim için arkadaşlar.
O zaman kendinize çok iyi bakın.
Hep de görüşürüz diyoruz.
Evet, bir yerde görüşeceğiz illaki.
Öyle demeyelim.
Öpüyoruz sizi.
Yanımız. Aa, renge bak. Tabii ışıklandırma. Bu oyunlara gelmeyelim.
Fethiye'nin ışığa ihtiyacı yok arkadaşlar.
Evet, Fethiye zaten ışıklar içinde.
Yok. Onun denizi zaten başlı başına bir ışık.
<laughs> Seni biraz yakından çektim.
Teşekkürler, iyi günler.
Mayon hangi marka?
Trendyol.
Şortun?
Trendyol.
Link bırakacak mısın?
Sponsorluk falan almadım. Sadece uygun <laughs> fiyatı tutuyorlar.
Arkadaşlar son güne bu topuzumla girmek istedim. Dün gece birazcık geç uyuduk. O yüzden ne çektiğimi yine hatırlamıyorum. <laughs> Geçen gecelerdeki gibi. Bugün Barış eniştem geldi. Begüm'ün erkek arkadaşı oluyor.
Sürpriz yaptı.
Şimdi birazdan Barış enişte ve fosforik şortunu <laughs> göstermek isterim. Denize gidiyoruz. Eniştemin şortu. Abi çok iyi be.
Ne o?
Barış biraz açısal olarak sıkıntılı bir çekim yaptım ama tam arkam dönüktü.
Sırf senin için bunu giyeceğim. Bununla çekme diye bunu giyeceğim.
Hayır, ben vallahi fosforu çok seviyorum.
Giymeyeceğim. Mesken.
Bugün 3 kızla vakit geçireceksin. Nasıl hissediyorsun?
Çok şanslıyım. Videoyu izleyenler kıskansın. <laughs>
<laughs> Biz artık gidiyoruz. Denizden geldik, hazırlandık. Artık yemek yiyip yola çıkacağız. Elveda. Bayağı yandım bu arada. Oo, bayağı rengim değişmiş. Çok iyi. İkisinin de pembe olması.
Eve gidiyoruz.
Ama yemek yiyeceğiz ilk önce. Burada çok güzel bir tostçu varmış, ünlü.
Tost, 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 tost.
Tost yiyeceğiz. Aç aç gidemeyiz. Ayşenur öğle yemeği de yemedi. Gider ayak yine sağlıklı bir şeyler yiyordur arkadaşlar. Şurada da şunu yemezsin ya. Bak şöyle döner yiyeceksin. Değil mi?
Kendi önündekini göstermeyecek misin?
Benimki bitti ama. <laughs> Gördüğünüz yemek videosundan sonra evimize döndük. Oraları çekmemişim dönüş kısmını veya videoyu kapatmamışım her zaman gibi ama yazı yazarak kapatmak istemedim. Size buradan görüşürüz demek istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenin tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Öpüyorum.